Herkese merhabalar, ben Eren Can ve Hello Neighbor'a hoş geldiniz. Evet. Dur lan bu dur. Evet. Evet. Abi, uzun zamandır video çekmeyince insan giriş yapmayı unutuyor. Evet, bir değişiklik var. Ortam bir farklı, açı bir farklı. Burada artık o güne bugün ne giydiğimi görebiliyorsunuz. Kapım. Ve aynı yani. Yeni ekipmanın çantası ki siz oluyorsunuz. Kamera bağladım. Evet. Abi yaklaşık şu anda piyasa değeri 20 bin lira olan laptopa ben yaklaşık olarak toplamı 30 bin lira olan kamera bağladım. Lensiyle beraber 30 bin ediyor. Neyse. Mantığımı sorgulamayın. Kasıyor mu şu an görüntü? Kasmıyor. Bir dakika. Mouse'um nerede benim? Eyo. Aa, mouse lan, mouse'um yok. Neyse, settings. Graphics hepsi ultra'da. Aga emin misin? Çökmesin bilgisayar. Neyse. Yeni oyun diyelim, zaten başka oyun oynamadık ki yani, ilk kez oynuyorum. Bak gerçekten hani Poppy Playtime'da bir şey yapmıştım. Kasıyor mu şu an görüntü? Biraz sizde kasıyor gibi yine. Evet. Görüntü sizde bir kasıyor. Şu bence hepsini High'da da güzel güzel oynayabiliriz. Oha, bir dakika lan. High'da oğlum kasıyor mu yine sizde? Sizde yine biraz kasıyor. Abi benim cidden yeni bir bilgisayara <laughs> ihtiyacım var. Yani bununla olmuyor. Şimdi bence ooo, God damn it. Bu ne? Neyi ayarlıyor? Bir karardı ortam. Oğlum bu ne? Parlaklık ayarı falan değil ki bu. Neyse al her şey. Oğlum bu ne? Efektleri oynuyorum. Herifin kaşlar aşağı inip yukarı çıkıyor. Ah. Kasıyor mu sizde görüntü? Pek değil. Aslında şu an burada denesek daha iyi olur. Abi dediğim gibi ben bu oyunu şu anda ilk kez sizinle oynuyorum ve önceden de bir deneme videosu çekmedim. Yani evet, sizde abi Bu arada bak gerçekten muazzam bir öneri vereceğim size. Bir laptop alacağınız zaman, ki asla önermiyorum. Ben laptop kullanıyorum. Ben bunu 3050 var diye aldım. Tamam mı? Yani 3050 mobil diyordu laptop tipi ekran kartı. Hani dedim ki ne kadar farklı olabilir ki? Hani sonuçta 3050 oğlum, RTX var içinde. 4 GB VRAM var falan. Neyse bu işte dedim yani birkaç hafta olmayacağım. O videodan sonra dedim ki ben bir bakayım. Neyin ne kadar falan, bu ekran kartlarının performansını incelerken bir benchmark sitesine benim ekran kartını girdim. Hangi ekran kartıyla eş değerde diye bakayım dedim. Abi GTX 1650 bak normal kasa tipi, bak kasalara konulan bu büyük GTX 1650'ler var ya, onlar bu 3050'den daha güçlüymüş. Daha sonrasında ben bir kafamda kasa topladım. Hani şu dönemde fiyat performans düzeyinde değil de hani bir tık daha lükse kaçılarak bir bilgisayar almaya çalışsam ne kadar tutar diye bakarken 3060 Ti'yi seçtim ekran kartı olarak. Bu sefer de dedim ki 3060 Ti laptoplardaki hangi ekran kartına eşittir? Abi 3080 Ti'den daha güçlü çıktı. Yani o yüzden benden size tavsiyem laptop almayın. Laptop alacaksınız da ekran kartına falan bakmayın hani. 4090 alıyorsunuz, 3050 falan çıkar o da. Hatta daha kötüsü. Neyse. Uf, tamam o zaman bu grafiklerde devam. Bunlar da çok kasmıyor. Umarım. Aa lan topu yakalayacağız biz. Unuttum. <laughs> Topum gidiyor. Tamam sinematik girdi. Bu arada güzel yapmışlar. Ne oluyor lan? Oo. Bizim boyumuz kaç milim? Oğlum gitmemen gerekiyor. Çığlık duyduğunda. Oha hadi be. Oğlum kilit falan. Lan ne yapacağım ben, ne yapacağım anlamadım. Ne oldu lan bize şimdi? Oğlum çocuk böyle 7/24 bağırırsa ben bunu oynayamam. Kulağım kaldır. Tamam zıplayabiliyoruz. Bu bizim ev mi? Girebiliyor muyum ben? Aa girebiliyorum.
Охей, я мирдаги, бардожа лапова.
Aa oğlum. Aa, her şeyle etkileşme. Oğlum çok efsane oyun. Bir dakika. Bunu ben saklanma için kullanabilir miyim? Hey yo, yok. Pekala. İşimize yarayan bir şey ben burada alabilir miyim? Süt içebiliyor muyum? Hayır. Abi yaz aylarında çok yakar. Biz şunu bir kapatalım. Of. Nasıl böyle duruyorsun lan sen? Oğlum bu evde de mi birileri var? Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ne aydınlattı evi be. Ya yüksek ihtimalle bizim grafik kalitesinden falan kaynaklanıyordur. Bir üst kata çıkalım. Ben şu an cidden ne yapacağımı bilmiyorum. Bu ne? The Family. Biz hangisiydik kanka? Biz şu muyduk? Bu niye Wii'deki elemana benziyor? Wii Sports'taki elemana benziyor. Neyse. Fall damage'imiz var mı? Oğlum ne, ayın yer çekimini mi kullanıyoruz biz? Ayın yer çekimini kullanıyoruz. Pekala. Kapat kapıyı. Okey. Ben buraya ne yapacağım şimdi ya? Dur. Bekle bir. Hmm. Mhm. Hmm. Hmm.
Охей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личтец.
Hmm.
И сегодня растует аредичная, зыбоблачная дося по грабзонам, денеля в шаном И масса рахует пидя вагатшина досня очукнание нойвы за заносивимость.
Lan. Ne oldu lan? Adamla aynı programı seyrediyormuş. Aa, direkt dur.
Рок балисы, жумество ирчай рокки доран рептайли.
Sen hala uyuyorsun değil mi? Tamam.
И чохиц, чапти тевслуй тямеп нойвов, ёстко ящищих на затище шайных да нешты диайлов. Рокоты плевать.
Oha. Oğlum. Çok efsane. Hı hı. Hmm. Buraya gelecek mi o adam şimdi? Yanaklara bak ya.
Oh. Okey. Oğlum bu adam beni her açıda tespit... Oha. Bu adam beni her açıda tespit edebiliyorsa ben bu adamla nasıl kaçacağım? Oğlum ben niye çıkamıyorum buna? Oha. Oğlum bu adam bizi her açıda nasıl görebiliyor? Sabah spor mu yapıyor lan bu? Aa, adam harbi harbi sabah sporu yapıyor. Dur şimdi. Oğlum benim boyum niye bu kadar kısa ya? Ve ben buraya nasıl girebilirim? Okey, buradan geçiş yok. Ay. Görünmez duvar. Tamam. Pekala, bütün evlere girebiliyor muyum? Hayır. Tamam, ben cevabımı aldım. Bu herhalde bizim ev. Bu da adamın evi. Ya bir şey... Abi benim bir şekilde girebilmem gerekiyor. Yakalandım da ne oluyor acaba? Ben cidden hiçbir şey bilmiyorum ya.
Пожаловать на мой нахал,
Professor McFarland?
Ben mesela buraya çıktım.
My name is Ellis.
Bu benim
From the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
ne işime yarayacak? Dur lan. God damn it. Şimdi gidip elektriği açacak mısın? Evet, gidip elektriği açıyor. Pekala. Adamı böyle dışarıya alıp başka bir yere geçebiliriz. Yavaş yavaş çözeceğim oyunu.
Oğlum ben şu an cidden ne yapacağım? Nereden gireceğim? Taşıyamıyor muyum ben bunun evini ya? Dur ya bak şöyle. Adam arkadan çıktı. Nereye döneceksin? Oo.
Окей, я вера пардон жалаповать на мой накал личи.
Bu eleman nerede? Ben bunu görsem ona göre taktik uygulayacağım da. Oğlum ya hep ya hiç deyip evine girsek mi?
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Oo, bu varsa çok iyi.
Well, I am rather busy.
Oğlum.
Don't blame me for your
Şimdi ben burada ne yapacağım?
What is
Ne oluyor lan? Adam kendi kendine triplere falan giriyor. Oğlum Granny gibi mi bu? Bir şeyler düşürdüğümde falan.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Oo.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come to you. Well, I am rather busy.
Aha, buraya da saklanabiliyormuşuz, çok iyi. Tam oyunu çözdüm. Buraya gelecek şimdi. Demedim mi? E kanka, karpuz yememe izni bizi bunların içinde bulabiliyor mu? Gördü. Aa dur, camdan da mı görebiliyor? Dur lan, beni bir yakalasana. Ha. Hı. Ne yaptı lan bana bu adam? Ne oluyor lan? As. Aa, adamın hikayesini mi görüyoruz? Aa, trafik kazası geçirmiş galiba. Evet, eşini kaybetmiş bu. Bu ne? Oha. He. Okey. Exit olmadığına eminim.
Pekala. Bu o araba mı? Yo, bunun tekerlekler full. Ama şimdi belki tamir ettirmiştir. Aa, oğlum ben oyunu anlayıp benim bunun... Oo, kaçabiliyor muyum mesela ben? Oo evet. Benden hızlı mısın yoksa? Yok ya, alakası bile yok oğlum ben. Ben bunu çok kolaylıkla depar atarak geçebilirim. Hı? <laughs> Ben hala şeyi çözemedim. Bu yukarıya ben nasıl çıkacağım? Oğlum burada sizin çok yardımınız... Ya oha! Görme bir! Ne oldu lan? Oğlum bak kesin şu çatıyla alakalı bir şey var. Ama ben çözemiyorum. Oyunda sizde yine biraz kasıyor ya. Dediğim gibi laptop almayın. Yani tam kapının önünde mi şu an? Oğlum sabah sporunu insan niye kapısının önünde yapar? Ben buraya başka... Bir görme be adam. Bir dakika şöyle hızlı bir tur, hızlı bir tur, hızlı bir tur. Koş. Tamam, tamam, biz buradan geçemiyoruz herhalde. Şunu açmamız lazım. Okey. Buradan da geçemiyoruz herhalde. Evet. Bizim bir şekilde üst kata çıkmamız lazım. Hatta üst katı bir dakika. Deneme amaçlı. Beni bir daha bir yakalar mısın? Yakala bir ha. Aa, oğlum öyle desene bana ya. Tamam. Tamam. Üst kata nasıl çıkacağım?
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Okey. Uyanma bir be. Oğlum adam her şeye uyanıyor ya. Okey. Çık şimdi. Çık. Lan lan hayır. Hayır beyin. Oğlum. Aa, merhaba. Adam bizi gördüğünü 3 kez şaşırdı. Bir kez tepki verdi. <laughs> Oh falan. Merhaba abi, beni hatırlıyor musun? Hani arazinin içindeyim şu an beni. Oğlum kesin odasında bir şey var bak, odasına hiç girmedik.
Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in.
Aha.
Well, I am rather busy.
Bunun odasından.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life. You know.
Oo, çok iyi.
You look great. Where are you stationed?
Buraya gelecek hissediyorum.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. But with your clearance, you know already. I'm exec of the ComCon, Jiggs. The ComCon? Yeah. Site Y. Don't blame me for your orders. <laughs> Come on in. Mac, why do you... Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Aa.
I wonder if we could come in for a minute.
Bir dakika.
Well, I am rather busy.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life. You know.
Buralarda hiç mi bir şey yok böyle işime yarayacak?
Good to see you. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. But with your clearance, you know already.
Aa atlı lan.
I'm exec of the ComCon, Jiggs. The ComCon? Yeah. Site Y.
God damn it.
Don't blame me for your orders. <laughs> Come on in.
Oğlum adam hep aynı kanalımı izliyor ya. Çok normal böyle bir psikoloji.
Mac, why do you... Professor McFarland? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
God damn it.
Tamam. Olayı yavaş yavaş çözüyorum galiba. O siyah kabloyu takip etmemiz lazım. Oğlum tamam, oyun puzzle ağırlıklı da. Kanka sen de bir hani oğlum yürümüyorsun, sen sürünüyorsun ya. Oğlum, şimdi ya ben oradan nasıl çıkacağım ya? Ya bir şey Aa bak, envanter var. Envanter var da envanter alabileceğim. Ya bir triplere girme, içeri gir ya. Kapat kapıyı ha. Bu ne? Su... Çin yemeği alamıyor muyum? Çok... Böyle insanlar genelde çöp lan. Böyle insanlar genelde çöplerine bir şey atmıyorlarmış.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Well, I am rather busy.
Burayı kontrol edecek şimdi. Tamam, oyunu çözdüm. Çözdüm de nasıl bitirebileceğimi çözemedim.
Good to see you, dear. You look great. Where are you stationed?
God damn it. Adam cidden 3 kez şaşırmadan bizi alamıyor. Pekala. Ben hala şeyi çözemedim. Odana mı geçiyorsun? Çok iyi.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Well, I am rather busy. Now he's gonna move like right along to McGregor. That's
Good to see you, dear. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to getting a straight answer.
Tamam, herifi uyandırmadığım sürece iyiyiz.
Your clearance, you know already. I'm exec of the ComCon team. ComCon? Yeah. Like why? Don't blame me for your orders.
Hadi be. Ya ben yukarıya nasıl çıkacağım?
Ya kanka sen normalde önden çıkmıyorsun ya. Ya ben şeyi anlamadım. Biz şalterle ne yapacağız? Oyun da keşke bize bir şey verse yani. Arkasına hızlıca dolaşabilir miyim ya bir dakika. Çok iyi. Oğlum. Ya hiçbir şey yok bunların içlerinde.